Karanlık İzler kanalından herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Aralık ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Yanımda fazla kitap yok. İki kitap okumuşum. Bir tane kitaba da başladım. Çok fazla ilerleyemedim. Aralık ayı içerisinde fazla okuma yapamadım. Ama bunun şöyle bir nedeni oldu. Çok fazla yazıyla uğraştım. Dergi çıkarıyoruz Neon Nexus adında. Onda da editörlük yapmıştım. Ayrıca Şato adında bir e-dergi de gelecek. Korku ve fantazya türlerine sahip bir dergi. Ücretsiz indirilebilecek internetten. Onun da yayın kurulunda yer alıyorum. Bütün bunlar olunca da bayağı yoğun bir ay geçti benim adıma. Hem yazı hem düzenleme hem de okuma adına birazcık yoğundum. Bakalım neler okumuşuz bu dönemde. Hulki Aktunç'un Sen Buranın Kışındasın kitabını okudum. İlk olarak YKY'den çıkmış. Bu yazarın günlükleri 1964 ve 1967 yılları arasında 3 yıl boyunca tutmuş olduğu günlükler. Çoğu aslında arka arkaya, hani atlanılan yerler de var ama genel itibariyle günü gününe tutulmuş. Peki Hulki Aktunç kim diye soracak olursanız, öncelikle gençliğinde, daha doğrusu öğrencilik döneminde Erzincan'da askeriyede okuyan bir genç. Onun dışında bizi ilgilendiren yönü ise çok fazla kitapla haşır neşir olması o dönemlerde. Yani 18 yaşına gelmesine birkaç yıl kala bayağı kitap okumuş. 15-16 yaşlarında. Bazı konularda bize birazcık benziyor. Eline geçen en ufak miktar parayı bile hemen kitap almaya yönlendiriyor. Şöyle görsel de var içinde. Kendisi çizimlerle de uğraşıyor. Öyküleri, romanı, günlüğü, argo sözlüğü, değişik tarzda kitaplar da yazmış. YKY basıyor onları da. Bu günlüğün ilk cildi, ikinci cildi İskandil, o da var bende. 3 ve 4 de çıkacak günlüklerin. Bayağı uzun bir süre günlük tutmuş kendisi. Bu kitapla ilgili şöyle söyleyeyim. Ben çok fazla günlük okumuyorum. Beni sıkı takip edenler biliyordur. Belki ondan kaynaklı belli bir noktadan sonra kitaptan birazcık böyle Benzer şeyler okuyor havası aldım. İlk kısımları çok iyiydi. O askeri de okuduğu, askeri okulda okuduğu dönemleri anlattığı olaylar hem gizemliydi hem biraz böyle özeldi. Onlar benim hoşuma gitti. Sonra askeri okuldan ayrılıyor kendisi ve İstanbul'a dönüyor. Ondan sonra biraz daha uzun böyle anı, hikaye tarzında yazıları var ve onlar biraz dili böyle ağdalı demeyeyim de yani çok anlaşılır tarzda akıcı metinler değildi. Böyle bir okuma oldu. Hani ikinci cildini de okuyacağım ama yani ortadan sonra çok keyif almadım. Ama bunu çok fazla günlük, mektup, anı, hatıra okumuyorum. Ona da bağlıyorum. İkinci kitabımız Stephen King'in Christine kitabı. Ben Stephen King'i çok seviyorum. Christine kitabı da ondan okumuş olduğum 10. kitap oldu. Ve çok keyifle okudum. Bunu sevgili Veli hediye etmişti bana. Buradan tekrardan kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Çok keyif alarak okudum. Kapağında da görüyorsunuzdur bir araba var. Eski model bir araba, kırmızı. Stephen King takipçileri iyi bilir. Onun için korku metaforu olarak illa canlı varlıklar olmasına gerek yok. Cansız varlıkları da kişiselleştirip korku unsuru haline getirmede usta kendisi. Bu arabayı bir genç satın alıyor ve emekli bir ordudan emekli olmuş bir yaşlı ihtiyardan alıyor. Amerikan donanmasında uzun yıllar görev yapmış birisi. Belli bir süreden sonra da vefat ediyor. Bu ilk arabayı aldığı kişi vefat ediyor. Daha sonrasında bizim karakterimize dönüyoruz ve olaylar ondan sonra başlıyor. Karakterimizin adı Arnie'ydi galiba. Arnie. Bir de onun arkadaşı var, Deniz. Bunlar müthiş bir ikili. Çok iyi dostlukları var. 17 yaşındalar. Hem okula gidiyorlar liseye hem de yol tadilatında falan çalışıyorlar böyle. Biraz böyle Deniz daha mantıklı hareket eden bir kişi. Arabayı satın alan da Arnie. Tabii arkadaşları ve ailesi hep diyorlar bu külüstürü niye aldın? Bayağı eski model bir araba.
O araba da tabii ki normal bir araba değil. Daha sonra kendi başına hareket eden değişik bir sürece giren araç olarak ifade edebiliriz. Bir de filmi var. Yine 1983'tü galiba. Yani kitapla aynı dönemde çıkan bir film. Onu da izledim. Onu da tavsiye ederim. Ama kitap tabii ki daha iyi. Önce kitabı okumanızda fayda var. Stephen King'in sevmiş olduğum kitaplarından birisi bu Christine. Ayrıca Christine'e detaylı bir inceleme yazdım. Şato adındaki dergimizde yayınlanacak. Yayınlanınca da zaten sizlerle paylaşırım. İndirip okuyabilirsiniz. Ben çok sevdim ve hızlı bir şekilde okunuyor. Diğer kitabımız Zafon'un Rüzgarın Gölgesi. Aslında buna Aralık ayının son 1-2 gününde başladım ama Ocak ayında devam ettim. Şu an 200. sayfadayım. Çok seveni var. Unutulmuş Mezarlar serisi 4 kitaptan oluşuyor. İspanyol bir yazar pandemide vefat etmişti. Herhalde koronadan vefat etmişti. Bu kitapları okuyanlar çok beğeniyor. Çok olumlu yorumla karşılaştım. Ondan dolayı arkadaşım Doğan'la beraber bunu okumaya başladık. İlk 50 belki 70 sayfa okudum ve pek beğenmedim. Dedim yani bu kitabın neresini beğenmişler, olaylar nerede gelişecek diye çok bekledim. Kitabın başı biraz yavaş başlıyor ve karakterler üzerinden biraz ilerliyor. Daha sonrasında bir 70'ten sonra diyeyim akıcı hale geliyor. Ondan sonra güzel temposu yükseldi ve hızlı okumaya başladım. Gerçekten de böyle otobüste falan okula gidip gelirken 20 sayfa 20 sayfa okuyorum. Evde tabii gelince devamını evde de okuyorum. Şu anlık 200'e geldim. Güzel ama bundan çok fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü çoğunluğu Ocak ayında geçtiği için Ocak ayında birazcık daha detay vereceğim. Bu kitap da böyleydi. Aslında Aralık ayında okuduğum bunlardı. Bunlar dışında Ocak ayında yeni videolar gelecek. Bir tane 2023 favorileri videosu çekmeyi planlıyorum. 57-56 kitap okumuşum 2023 yılında. Ondan önceki yıllara baktım. 110 kitap okuduğum yıllar olmuş. Tabii hem içinde bulunduğumuz durum itibariyle hem yoğunluktan dolayı sayı giderek azalıyor. Ama yine iyi kitaplar seçmeye çalışıyorum, nitelikli. Bunların hepsinden öte keyif almak önemli. Sayılar, okuduğunuz adet vesaire çok çok önemli olmuyor bazı noktalarda. Yine keyifli bir okuma serüveni bekliyor 2024'te bizi. Bir 70 kitap Hedefi belirledim kendime. Umarım okuyabilirim. Bu yıl biraz daha tarih, anı, biyografi gibi türlere de yönelmeyi düşünüyorum. Daha fazla ağırlık vereceğim. Çünkü ben roman türünü çok seviyorum ve roman okuyorum genel itibariyle. Onu biraz azaltıp diğer türleri ve alanları biraz daha okumaya çalışacağım. Ayrıca benden kitaplık turu videosu isteniyor. Ben de aslında çekmeyi çok istiyorum. 3-4 yıl önce çekmiştim ama birkaç kişi yeni güncellenmiş haliyle çek dedi kitaplığının. Biraz zor yani, kitaplık turu biraz uğraştırıyor. Düzenlemem lazım. Kitaplar arkasında kitaplar var. Yani belli bir kitapları öne çekmem lazım ki arkadakileri sizlere göstereyim. Ama bu yıl uygun olduğum bir vakit, belki ara tatilde böyle bir video çekebilirim. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Herkese mutlu yıllar diliyorum.